Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Muhterem kızlarım, muhterem gençler, bizleri izleyen kardeşlerim, memlekette bir cuma gecesine daha ulaştık. Mübarek Recep-i Şerif'in sonuna doğru yaklaşıyoruz. Cenab-ı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mübarek üç aylara çok değer verirdi biliyorsunuz. Cenab-ı Mevla da Kur'an-ı Kerim'de Recep ayını haram aylardan kılmıştır. Tövbe suresinde ayetle sabittir. Kısa bir hatırlatmayla başlamış olalım. Bu hafta elhamdülillah Washington'a ulaştık. Cemiyet Başkanımızın evinden yayına başladım. Bunlar tabii ki bütün hayatımız sağlı sollu iki melek tarafından kayda geçiriliyor. Rabbim yolundan ayırmasın. Rızası yolunda koşturanlardan, cümlemizi hizmet edenlerden, son nefesini iman, Kur'an ile verenlerden eylesin. Dünya her birimiz için imtihan dünyası. Şubat ayına girdik bugün aynı zamanda. Şubat ayı şehadet ayı diye bilinir biliyorsunuz, rahmetli Erbakan hocam da olmak üzere. Şubat ayında vefat eden, ahirete giden yüzlerce şehitlerimiz var. Cenab-ı Mevla cümlesine gani gani rahmet eylesin. Bizlere de onların yolundan gidenlerden olabilmeyi lütfeylesin. Evet, memlekette mübarek cuma gecesi dedik. Burada da öğle vakti. Ama olsun, ameller niyetlere göredir. Ben kendimi Kur'an kursumda, kızlarımızın yanında, memlekette ders yapıyormuş gibi hissediyorum elhamdülillah. Evet, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Ya Rabbi Recep ayını ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl. Ve belliğna Ramazan, bizi Ramazan'a ulaştır derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne kastet, ne kastetmiş olabilir? Şu mübarek ayı en güzel şekilde değerlendirelim demek istemiştir. Recep'in mübarek olması, Şaban'ın mübarek olması bizim elimizde yani. Onun için dua ediyoruz. Yani Ya Rabbi bu ayda ibadetimizi biraz daha fazla yapalım. Bu ayda tövbe istiğfarımızı çoğaltalım. Bu ayda orucumuzu çoğaltalım. Şimdi orucumuzu derken kızlarımın çoğu mübarek Recep-i Şerif'te Perşembe'de olduğu için bugün oruç tuttular. Ama siz orucu açtınız. Bizde daha günün ortası. En azından şu mübarek aylarda Günler kısa, havalar serin. Neden ümmeti Muhammed az oruç tutuyoruz? Oruçla ilgili cennet kapılarından birisinin ismidir yani. Zaten sekiz cennet kapısı var. Bir tanesinin ismi Reyyan'dır. Oruç ibadetini çok seven, oruç tutan, yani senenin tamamını oruçlu geçirenler inşallah o kapıdan girecek. Senenin tamamı nasıl oruçlu geçirir? Aleyhisselatü vesselam diyor ki bir sahabeye sen her aydan üç gün oruç tut. Allah likülle hasenetin aşaratu emsaluha. Her iyiliğe on kat ecir yazar. Her bir orucun on oruç yazılır. on oruç yazınca üç kere on, otuz. Bütün ayı oruçlu geçirmiş sayılırsın. Onun için kardeşlerime hatırlatmak istiyorum. Bayağı bir gafletteyiz sanki. Hani şu kısacık günlerde hiç olmazsa pazartesi günleri, perşembe günleri günümüzü oruçlu geçirmeye çalışalım. Neden? Alemlere rahmet Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bugünlerde hep oruç tutmuştur. Pazartesi, perşembeleri hep eskiden beri tutmuştur. Pazartesilerde neredeyse hiç bırakmamıştır. E, Recep nasıl mübarek olacak? Böyle mübarek olur. Recep ayında biraz orucu artırırsın, ibadeti artırırsın, tevbe istiğfarı artırırsın. Birazcık Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ahirette bana şefaat etsin, dünyada yolumu aydınlatsın diye açar Kur'an-ı Kerim okursun. Bunları da hatırlatmış olayım. Elhamdülillah talebelerimiz çok şükür kızlarımız Nuh'un gemisindeler. Nuh'un gemisindeler adeta. Bol bol zaten ibadet ediyorsunuz. Onun için siz de ümmete çok dua edin. Zira sizlerin duaları kabul olur. Günah işlemiyorsunuz. Allah Teala öyle güzel bir imkan, ortam vermiş. Aynı zihniyette insanlar ilim öğreniyorsunuz, ibadet ediyorsunuz, taatte bulunuyorsunuz. Ümmeti Muhammed için dua edin. Filistin'in kurtuluşu için, İslam aleminin kurtuluşu için, Müslümanların şuurlanması için, diğer insanların hidayet bulması için. Yani biz bütün insanlığın huzur ve saadeti için görevlendirildik aslında. Onun için çalışacağız. Rızayı ilahi budur. Rızayı ilahi oradan geçer. Allah rızası oradan geçer. Bununla ilgili de zaten hadis-i şeriflerimiz, üç tane hadis-i şerifimiz var. Hiç hayır işledin mi diye başlık atmıştım zaten dersimize. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle anlattı. Melekler sizden önceki milletlerden, yani sizden önce yaşamış olanlardan bir Müslümanın canını aldılar. Ruhunu kabzettiler. Tabi rahmet melekleri vardır, azap melekleri vardır. Kişinin dünyadaki hayatına göre ruhunu onlar kabzeder, onlar götürür. Azrail ölüm meleğidir sadece. Ölüm meleği diye geçer Kur'an'da zaten. Ölümden sorumlu melek diyelim. Sistem onun elinde ama o rahmet melekleriyle gelir veya azap melekleriyle gelir. Velhasıl ruhunu kabzettikten sonra şöyle durumuna baktılar daha sonra. Dediler ki ya hiç hayır namına bir şey yapmadın mı sen? Yani hiç hayrın yok mu? Hayır hasenatın yok mu? O da dedi ki hayır, bir hayır işlemedim.
Tabiri caizse öyle ibadetlerim, taatlerim yoktu. O zaman düşün bakalım dediler. Yani böyle hiç hayır hasanatsız ahirete gelen bir adam cennete biraz zor gider. Öyleyse bir düşün bakalım. Yoksa gideceksin cehenneme. Bunun üzerine düşündü. Dedi ki ya benim hiç hayrım yok ama insanlar gelir benden borç isterdi. Onlara borç verirdim. İnsanlara veresiye mal verirdim. Hani satış yapıyordum. Onlara veresiye verirdim. Parası olmadığı için destek olsun diye. Ödemede eli dar olanlara mühlet verirdim. Yani illa şu gün vereceğim dedi diye paramı getir demezdim. Mühlet verirdim. İşçilerimi de işçilerime de eli darda olanlara kolaylık göstermelerini, kolaylık göstermelerini, darda kalanlara mühlet vermelerini söylerdim. Ne kadar ahlaki bir durum değil mi? Diyor ki imkan olmayanlara süre verin, daha sonra getirsin, mühlet tanıyın, ödeyenlere kolaylık gösterin. Tamam bugün ver, yarın da şunu ver, öbür gün de onu ver. Böyle dayatmacı olmayın, kolaylaştırıcı olun. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Hadis-i şerif var ya, yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Bunları yapardım. Başka da diyor aklımda hiçbir şey gelmiyor. Bunun üzerine diyor Allah Teala dedi ki o zaman kuluma kolaylaştırın. Madem o dünyada insanlara kolaylık gösteriyordu, mühlet veriyordu, siz de kuluma kolaylaştırın, azap etmeyin diye Allah Teala diyor affeyledi. Yani iman varsa gerisi Allah'a kalmış. Halimiz Allah'ın hoşuna gider, bizi bağışlar, cennetine alır. Halimiz Allah'ın hoşuna gitmez. Onca amelimiz, ibadetimiz, namazımız, taatımız bize hiçbir şey kazandırmaz. Buradan ne anlıyoruz? İnsanlara faydalı olmaya çalışacağız. İnsanlara faydalı olmaya çalışacağız. Hazreti Cabir'den yine bakınız. Cabir radıyallahu anh. Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor. Şöyle buyurdu. Bir Müslüman bir ağaç dikerse mutlaka o kimse için bir sadakadır. Allahu Ekber. Bir Müslüman bir ağaç dikerse mutlaka bu onun için bir sadakadır. Öyle ki o ağaçtan, meyvasından yabani hayvanlar, kurt, kuş, insanlar yedikçe ona sadaka sevabı yazılır. Gölgesinde otursa bir insan Allah razı olsun dese veya demese onun için sadakadır. Bakın veya demese bile diyorum. Zira hadis-i şerifte diyor ki ağacın dalından çalınan bile onun için sadakadır. Yani geldi adam hırsız veya çelik çocuk bahçesinde yiyecekler, ihtiyaçları var. Gafletteler, günahın bilincinde değiller, çaldılar. Çaldılar, yediler. Kulların kursağına bir şey gittiği için o bile sadakadır. Diken kişi için sadakadır. Hani alan kişi, çalan kişi için haram bile olsa veren kişi için sadakadır.
Bu diyor böylece devam eder. Yani o dikilen ağaçtan kuşlar, kurtlar, efendim yabancı, aman yabancı diyorum, vahşi hayvanlar ne varsa, kim ne şekilde faydalandıysa ona sevap vardır. Kesilip odun edilse bile yakan kişi, ısınan kişiden dolayı verene sevap var. Böyle güzel bir dinimiz var. Elhamdülillah. Ama hedefte ne var? Hedefte insanlara faydalı olmak var. Ağacı diktin, belki kendin faydalanamadın. Ama kim faydalanırsa bunun sevabı sana yazılır. Biz buna sadaka-i cariye diyoruz değil mi? Sadaka-i cariye diyoruz. Bununla ilgili bir örnek var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında satın aldığı bahçesini afet vuruyor birisinin. Meyve alamıyor. Meyve alamadığı için borçlulara karşı mahcup oluyor. Borcunu ödeyemiyor. Aleyhisselatü vesselam diyor ki bu adama sadaka verin. Bağı bahçesi tarlası olabilir ama şu anda sıkıntısı var. Borçları ödemesi gerekiyor. Bu kardeşinize sadaka verin buyurdu. Biz, biz de diyor kimin elinden ne gelirse üç beş verdik ama adamın derdine derman olmadı. Alacaklarının karşılayacak kadar parası, alacakların karşılayacağı kadar para olmadı. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam alacaklara dedi ki kardeşinizden mevcut olandan alabildiğinizi alın, size daha fazlası da yoktur. Daha fazlası mühlet verin ya da bağışlayın. Ama üzerine gitmeyin. Sen benim paramı veremedin, alamadın, işte öyle olacak, böyle olacak, icra, şu bu, bunlar yok dinimizde. Haceti asliyesi kalır. Haceti asliyesi kalır. Fazladan verecek malı varsa alınır. Tabii fazladan derken altında kral gibi araba var, sende hiç araba yok. Adam diyor ki benim haceti asliyemdir diyor. O hacet asliye değildir. Hacet asliye asgari götürecek şekilde, yaşatacak şekildeki gıdası demektir, barınması demektir, giyinmesi demektir. Onlara dokunmamak üzere kardeşinize diyor, mühlet verin, size daha fazlası da yoktur. Neden biz bunun için yaşıyoruz? İnsan sosyal bir varlıktır. Müslümanlık dinine göre gerçek, kamil müminler, Evliyaullah diyoruz ya, Allah'ın dostları, müttakin, iman edip takva sahibi olanlardır. Evliyaullah. Onlar kardeşlerini kendilerine tercih ederler. Böyle bir ruh var bizde. Ne kadar zıt bir şey değil mi? Şu anda içinde bulunduğumuz kapitalist sistemlere bakın. İnsanlar egoist, sadece kendini düşünüyor. Kendi varlığı kadar topluma giriyor. Sosyal hayatı paylaşıyor. Ama kendi menfaati yoksa, im- imkanlar ona dönmüyorsa toplumdan uzak duruyor. Aleyhisselatü vesselam Müslümanlara Men ferrece müslümen ferrecallahu men ferrece kurbeten min kure ferrecallahu anhu biha kurbeten min kurebi yevmil kıyame. Kim bir Müslümanın zorluğunu giderirse Allah da kıyamet günü onun zorluğunu giderir. Yani neticede diğer insanlara yaptığın iyiliği kendine yapmış oluyorsun. Artı eğer bu bir infaksa, sadakaysa Allah Teala diyor ki kulum beklenti içerisindeyse benim rızam için verdiğinin karşılığını ben ona dünyadayken geri çeviririm. Ahirette ise görüyorsunuz bakın ona da kolaylaştırın madem. Madem insanlara kolaylaştıran birisiydi, siz de ona kolaylaştırın, azap etmeyin. Neticede her birimizin arzusu nedir? Rabbimiz bizden razı olsun, bize merhamet etsin, bizi affetsin, bizi cennetine alsın. Cehenneme dayanamayız, ateş çok yakıcı, oraya hiç uğramayalım. Oraya hiç uğramayacaksak insani ilişkilerimizde kolaylaştırıcı olacağız, zorlaştırıcı olmayacağız. Elimizden geldiğince malımızla, bedenimizle, canımızla içinde bulunduğumuz dünyaya faydalı olmaya çalışacağız. Yeryüzü Allah'a ait. Nereye gidersek gidelim, Müslümanca yaşamak, Müslümanlığın çabasını göstermek bizlerin vazifesidir. Evet, üç tane hadis-i şerifimizi okuduk. Zamanınızı fazla uzatmayayım. Gecenin tabiri caizse yatsı vaktine doğru geldik. Memleketimizde Cuma gecesidir. Allah Teala rahmet meleklerini Cuma gecesi olan bölgelere özellikle tabiri caizse benim amellerimin diyor Allah Resulü pazartesi ve perşembe Allah'a sunulurken oruçlu olmak isterim, oruç tutuyor. Amellerin Allah'a sunulduğu zaman tövbe istiğfarda bulunuyor. Biz de mübarek Cuma gecesidir. Rabbimiz bize hediye etmiş. Cuma demiş. Cuma müminlerin bayramıdır. Affını, rahmetini, mağfiretini artırdığı gecedir. Ahirete gitmiş olanlarımızı hatırlama günüdür bizim için. Duamızı yapalım, sohbetimizi inşallah kapatalım. Buyurun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Afanna ya Kerim ve afanna ya Rahim ve agfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena agfir lena ve li ihvanellezine sabaguna bil imani ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Mübarek Cuma gecesinde huzuruna geldik, ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Ya Rabbi dergâh-ı izzetinden, lütfu ilahinden bizleri boş çevirme. Okumuş olduğumuz tilaveti Kur'an'dan hasıl olan sevabı iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz, Habibimiz, önderimiz, şefaatçimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın mübarek pak ruhu şeriflerine hediye eyledik, bizlerden vasıl eyle. Şefaatlerine cümlemizi nail eyle. Ya Rabbel Alemin. Bir cümle gelmiş geçmiş olan cemi enbiyanın, ulemanın, şühedanın, amin diyen cemaatimizin akrabalarından ahirete gitmiş olanlarımızın, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Ya Rabbi ruhlarını şad eyle. Kabir azabında olanlar varsa azaplarını kaldırıver. Rahmetinde olanların derecelerini artır. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seviyorsun. Onları da bizi de affediver Allah'ım. Rahmetinle, merhametinle, muameleyle bizlere cemiyan. Ya Rabbi hastalarımıza şifalar ver. Dertlilerimize devalar ver. Borçlularımıza edalar lütfeyle. Ümmeti Muhammed'in evlatlarını, torunlarını sen ıslah eyle. Cemiyan salih, saliha evlatlar olarak lütfeyle. Ya Rabbi kızlarımıza salih erkekler, erkeklerimize saliha hanımlar lütfeyle. Vakti gelmiş kardeşlerimize yuvalarını kurmalarını nasip eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik ver. Basiret, feraset lütfeyle. İslam düşmanlarını da ıslah eyle. Islah olmayacak zalimleri de Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Ya Rabbi zalimleri, siyonistleri Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Ya Rabbi sen ümmeti Muhammed'e, Müslüman ordularına görünmez ordularınla yardım eyle. Görünmez ordularınla sen Müslümanlara Ya Rabbi yardım eyle. Vatanımıza, memleketimize kasteden İslam düşmanlarını Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Ya Rabbi son nefesimizde iman, Kur'an ile huzuruna gelmeyi, cennette cemalini görmeyi, Habibin Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın Kevser havzından içmeyi bizlere nasip eyle. Amin, amin. Bi hurmetil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim.